Sudem, sen Royal Pony'yi biliyor musun?
Efendim? Biliyorum.
Çok sevimli değil mi?
Evet, çok sevimli.
Oynayalım mı ne dersin?
Oynayalım.
Ama öncesinde senin bize şarkı söylemen lazım. Yoksa olmaz.
Tamam. Ne söyleyeyim?
Sen hangi şarkıyı en çok seviyorsan onu söyle bize.
Aleyna Tilki.
<laughs> Olur. Hangi şarkısı söyleyeceksin? O sen olsan bari mi yoksa?
Evet.
İnanmıyorum. Onu mu söyleyeceksin?
Söyleyeceğim.
Sesin güzel mi peki?
Güzel.
Beğeniyorlar mı yani senin sesini?
<laughs> Beğeniyorlar.
Daha önce söyledin mi bu şarkıyı başka yerde, okulda mesela?
Söyledim.
Kim söyletti sana?
Arkadaşlarımla söyledim.
Nasıl, beğendiler mi? Ne dediler?
Beğendiler. Çok güzel.
Bir daha mı söylediler? Bir daha, bir daha, bir daha dediler mi?
Yani. Dediler.
Biz de söylersek bir daha bir daha söyler misin?
Bence söylersiniz.
O zaman hadi başla bakalım, dinleyelim seni.
O sen olsan bari, sen olsan bari, yo, sen olsan bari, sen olsan bari. Hazırım diyorum dünden, düşmüyorsun dilimden. Olan olmuş zaten, o sen olsan bari.
Çok güzel Sudem, tebrik ediyorum seni. Bravo sana. Bravo. Bravo. Şimdi ne yapalım biliyor musun Sudem?
Ne yapalım?
Royal Pony'yi çıkartalım ve oynayalım. Çünkü çok güzel söyledin. Sen bunu hak ettin Sudem.
Tamam.
Hadi çıkar bakalım. Ta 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 ta.
Royal Pony.
Royal Pony'ler. Bir tane değil, iki tane değil, kaç tane?
3 tane.
<laughs> Tam 3 tane var, 3 tane. Göster bakalım kaç tane? Parmağınla göster, kaç tane var içinde?
1, 2, 3.
3 tane. Hadi.
Arkada da 4 tane.
Ne diyorsunuz? Bakayım, yok, arkada da 3 tane var. 4 tane değil ki, 3 tane var.
1, 2, 3, 4.
Aa, bunun içinden de mi 4 tane çıkacak yoksa?
Hayır, bundan 3 tane.
Emin misin?
Eminim.
Bir çevir bakayım. Çevir çevir. Bir. Ben bilmiyorum. Bir ihtimal 4 tane çıkabilir. Hadi çıkar bakalım kaç tane var içinde.
Tamam. Çok heyecanlandım.
Dur sakin ol. Dur sakin ol. Dur, dur, dur sakin ol.
Ve açtım.
Çok kolaymış aslında değil mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Çıktı.
Ta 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 ta.
Çok güzeller.
Hadi çıkar bakalım onları teker teker.
Tamam, çıkartıyorum.
Arkadaki şeylerini aç istiyorsan çevirerek.
Bakalım arkasında şey var mı? Yok.
Yok mu? Tamam, çek çıkar o zaman.
Aa, birini çıkartmışım ki.
Birini çıkar. Başı oynuyor mu onun?
Evet.
Aa, sağa sola oynuyor. Ne güzel.
Hemen şuradaki lastiği de alayım ondan.
Tamam.
Saçları da yumuşacık.
Evet.
Başka bunu çıkartıyorum. Bu da çıktı. <laughs> Bunun da hemen şuradaki şeyini çıkartayım, lastiğini. Bunun kafası oynuyor mu? Evet, bununki de oynuyor. Pembe mor.
Evet, çok güzel.
Şimdi şu lastiği çıkartayım şuradan. Çıkartıyorum. Gene geri gitti.
Çıkartırsın sen, biliyorum ben.
Çıkarttım. Bakın, çok güzel. Bu galiba abla. Şimdi küçük küçük olanı geliyor. Bu çok tatlı ama. Bakın.
Çok güzel.
Bunun kafası oynamıyor.
Güzel.
Bir de tarakları var.
Aa, ne diyorsun?
Evet, bakın.
Saçlarını tarayacağız yani.
Burada hemen çekeyim onu oradan. Ve bu da çıktı. Çok güzel değil mi?
Evet. Hadi tarayalım saçlarını.
Bakın 1, 2, 3. 3 tane çıktı.
Ne renk? Renklerini söyle.
Pembe, mor, beyaz. Şimdi saç renklerine.
Evet.
Bununki pembe, bununki mor, bununki pembe.
Çok güzel.
2 tane pembe saçlı var.
Uçuyor mu onlar?
Bir tane uçuyor.
Uçuyor mu? Bir uçur bakalım. Uçur bakalım. Teker teker uçur istiyorsan.
Oo, <laughs> düşürdü. Mor çok güzel uçtu. Mora bir alkış. Şimdi pembede.
Pembe de çok güzel uçtu. Ona da bir alkış. Şimdi bebiş. Bebiş de çok güzel uçtu. Ama içinden bence en güzel bebiş uçtu.
Öyle mi? Onlara bir isim verecek misin Royal Pony'lere? İsimleri var mı onların? Yazıyor mu kutuda?
Bakayım yazıyor mu? Hayır, yazmıyormuş.
Arkasını çevir bir.
Bakalım. Yazmıyor. Ama ben bunlara hemen isim veririm.
Ver bakalım.
Pony.
Hı hı.
Buna Royal koyayım.
Royal
Buna tamam, Pomponi.
Pomponi olsun o da. Pomponi Royal Pony.
Pomponi Royal Pony.
Hadi saçlarını tarayalım o zaman.
Tamam. Önce bebişten başlayalım.
Tamam.
Kuyruğunu da tarayalım. Bebiş bitti. Çok güzel oldu. Şimdi ablişte sıra. Hemen saçını alıyorum. Ve tarıyorum. Çok güzel. Şimdi kuyruğunu. Kuyruğunu da taradım. Bu da çok güzel oldu. <laughs> Düştü miniş. Şimdi büyük pony'de sıra. Saçları da yumuşacık. Galiba bunlar her zaman saçını tarıyor.
Tabii onlar çok bakımlılar.
Şimdi kuyruğunu tarayayım. Kuyruklarının renkleri de çok güzel. Bir de burada işaretleri var. Bakın. Hepsininki aynı. Bakın. Pony miniş daha büyümediği için o alamamış. Ama olsun, o da alır. Ben üçüsünü birden uçurmaya çalışacağım üst üste.
Dene bakalım.
Aa, düştü.
Uçurana kadar deneyeceğim. Çok inatçıyım. Hemen bunu da onun üzerine koyayım. Hoppi. Evet oldu.
Güzel.
Hoppi. Çok güzeldi bence. Tarağını da üzerine koyayım mı?
Olur.
Tut, tut bakayım tarağını. Tut. Hoppi. Hoppi. Çok güzel bence. Şunların kuyruklarının renklerine bir bakar mısınız? Bakın. Pembe. Mor. Gittikçe kuyrukları büyüyor ve pembe. Bakın. Bu en büyüğü. Bu abla. Bu da miniş. Bu da tarakları. Çok güzel bence. Ben bir daha saçını tarayacağım. Çünkü bunlar çok bakımlı.
Tara bakalım, tara, çok güzel olsunlar.
Ve yumuşacık saçları olsun.
Sen anlaşılan Royal Pony'lerle oynamaktan çok mutlu oldun, çok eğlendin.
Gerçekten evet.
O zaman sen oynamaya devam ediyorsun galiba.
Evet, devam ediyorum.
Tamam o zaman görüşürüz.
Görüşürüz.